Evet sevgili takipçilerim, Zehra'nın Mutfağı kanalına, YouTube'un en ağır ilerleyen kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle birlikte ciğer yahni yapacağım. Malzemelerim: yarım kilo ciğerim var. Kuşbaşı doğranmış. Bolca soğan, 3-4 baş büyük soğanım var. Şöyle uzun uzun doğradım. Biberim var, yeşil biber. Domatesim, bir tatlı kaşığı salçam. Baharat olarak da tuz, karabiber ve pul biberim var. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce tenceremize bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve soğanlarımızı ilk önce sarartacağız. Evet, soğanlarımızı sararttım. Şimdi sırasıyla biberlerimizi ekliyorum. Biberleri de biraz uzun uzun doğradım. Piştiği zaman yemeğin içinde ölmesin. Arkadaşlar abone olalım. Videoları tam izleyelim. İzlenme süreleri düşüyor sürekli. İzleyenler bir beğeni atsa hiçbir şey olmaz. Abonelik parayla değil, bedava. İzleyin ve like atın. Dedim ya, Türkiye'nin, YouTube'un en yavaş ilerleyen kanalıyım. Biraz destek olalım arkadaşlar birbirimize. Şimdi kırmızı domateslerimi ekliyorum. Kırmızı domates, sanki başka renk varmış gibi kırmızı domates diyorum. Şöyle sebzeler burada ölüyor. Evet, şimdi domates ve biberler çok ölmeden bir tatlı kaşığı kadar da salçam var. Salçamı da ekliyorum.
Evet, baharatlarımız tuz, karabiber ve pul biber. Onu da döküyorum. Evet, şimdi ciğerlerimizi de ilave ediyorum tenceremize. Kuşbaşı doğranmış yarım kilo ciğer. Şöyle göstereyim. Şimdi ciğerlerimizin rengi dönene kadar kavuracağız. Daha sonra üzerine su ekleyeceğiz. Ciğerler dana ciğer arkadaşlar. Tavuk ciğeri değil. Biz ailecek pek tavuk ciğerini sevmeyiz. Dana ciğer yahut da kuzu ciğer olacak. Evet, ciğerlerimizin rengi döndü. Şimdi içine sıcak suyumuzu ekleyeceğiz. Bir bardak. Bir bardak yeterli. Çünkü ciğer çabuk pişen bir et. Şöyle karıştıralım. Tuzu iyice birbirine geçsin. Evet, bakın şu şekilde. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ve bir yarım saat kadar pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ciğerimiz burada pişerken bir taraftan da yanına pirinç pilavı yapacağım. Tabii ciğerin yanına pilav muhakkak şart. Şöyle tenceremize sıvı yağ döküyorum. Ben tereyağı kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle az. Yağımız biraz kızacak. Şimdi bir çay bardağı da şehriyesini attım.
Şöyle bakın. Ciğerler pişiyor. Evet, şimdi pilavımızı yapalım. Birkaç gündür video atamadım arkadaşlar. Hatta telefonu elime dahi alamadım. Torunlarım bendeydi ara tatil olduğundan sebep. Çocuklarla vakit geçirmekten YouTube'a ilgilenemedim. Bana gelen arkadaşlara sırasıyla teker teker de gidemedim. Kusura bakmasınlar. Ama ben açığı kapatacağım. Evet, şehriyelerimiz pembeleşti. Şimdi burada 2 su bardağı pirincim var. Bunu daha öncesinden sıcak suyla ıslattım. Tuzla. Şimdi ekliyorum. Şöyle güzelce kavuracağım. Tencerede kavrulurken pirinçlerimiz bir iki damla da limon sıkıyorum. Tane tane ve daha beyaz olması için pilavımız. Şimdi tuzunu ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Biraz daha olsun. Evet, şimdi kavurmaya devam. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi 1 4 bardak su ekleyeceğim. Suyumuz sıcak olacak. 3 4.
Evet, pilavımızın kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını iyice kısacağız ve yavaş yavaş içini çekmeye bırakacağız. O arada da ciğerlerimiz pişer. İkisini aynı anda size servis yapacağım. Evet arkadaşlar, yahnimiz, ciğer yahnimiz pişti. Şöyle şu kıvamda. Burada pilavımız da pişti. Şimdi servis yapacağım. Servis tabağını almak için servis yapacağım ve sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ciğer yahnimiz servis tabağımıza aldık. Şu şekilde pilavımızı da yanına aldık. Üzerine biraz maydanoz ekip servis edeceğiz. Yanına da ben çok yakışır bir cacık yaptım. Üzerine zeytinyağı döküp. Evet arkadaşlar, bu akşamlık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bana abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.